Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım bakış testleri geometrik cisimler yani katı cisimlerdeyiz. Test bir soru bir ile başlıyorum. Yukarıda bir küp verilmiş bize. Diyor ki birim cinsinden verilen değerlere göre A B uzunluğu kaç birimdir? Şimdi şöyle bir paralel çizeceğim ve bunun altı birim olduğunu söyleyeceğim. Bu paraleli buradan şu şekilde tekrar uzatıp evet şöyle tamamlayacağım. Yani şurasının da iki, şurasının da iki olmasını istiyorum. Velhasıl buradan şu uzunluğun da evet bu bir küp olduğu için şurası da altı. Şimdi dikkat edecek olursanız şurasının dik olduğunu görmeniz lazım. Ve şurada bize kalan uzunluğunda kaç birim olduğunu söyleyebiliriz. üç ve bunlar da birbirine dik konumludur. O zaman işi bitirdim. Nasıl bitirdim? Şu uzunluğa x diyorum. Ve orada bir Pisagor yazıyorum. Diyorum ki x'in karesi eşittir altının karesi artı altının karesi. Yapar yetmiş iki. Ve bu A B uzunluğuna da y diyecek olursam y'nin karesi de x'in karesi artı üçün karesidir. Yani dokuz. O zaman bunu yetmiş iki bulmuştum artı dokuz. seksen bir diyorum. seksen bir ise A B'nin karesi. A B'ye de kaç diyeceğim? dokuz. Soru ikideyim. Taban ayrıtı iki birim, yüksekliği beş birim olan kare prizma biçimindeki kutulardan beş tanesini kullanıp şekil bir ve iki elde etmişim. Bunların diyor ki yüzey alanları farkının pozitif değeri kaçtır? Şimdi dikkat edecek olursanız ikisinde de eşit sayıda ne var? Cisim var. Özdeş olan kare prizmalardan var. Fakat şekil birde bakınız bunları bu şekilde yapıştırarak bir, iki, üç, dört yapıştırılan yüzey elde ediyoruz. Taban ayrıtlarından biri iki ve yükseklik beş ise şurada şekli tamamlasam şöyle bir şey olacak. Bakın orada şurada bir yüzey var. Bunların birbirine yapıştığı. Yani şurası bir numara, şurası da iki numara olsa bu iki tane kübün, özür, e, kare prizmanın birbirine yapıştığı yüzey var. Bu yüzey iki çarpı beşlik bir yüzey. Yani on birim karelik bir dikdörtgen. Bu dikdörtgen hem şunun hem de şunun bir yüzeyi. Yani ben bu iki cismi birbirine yapıştırarak bu on birim karelik dikdörtgenden iki tanesini kaybetmiş oluyorum yüzey alanı açısından. O zaman diyorum ki şurada iki, şurada iki, şurada iki, şurada iki. Yani bunlardan sekiz tane kaybediyorum. sekiz çarpı on birim karelik, karelik yani seksen birim karelik bir kaybım söz konusu. Peki aşağıda nasıl bir e, durum var? Bakınız burada bir, iki, üç, dört, beş. Yani az önce saydığım durumdan beş tane var. E, o zaman her birinden ikişer tane beş kere iki on. O zaman burada da on çarpı on tüm alandan yüz birim karelik bir kaybım söz konusu olacak. O zaman yüzey alanları farkının pozitif değerine ne diyeceğim? yirmi deyip paket yapacağım.
Burada anlaştıysak güzel. Bu çoğu soruda bize kolaylık sağlayacak, güzellik sağlayacak. Fakat bu soruyu başka nasıl çözeriz? Şöyle. Mesela şekil birdeki e, cismin nesini bulalım? Yüzey alanını bulalım. iki de size kalsın. Yine benzer şekilde alanları farkı, yüzey alanları farkını bulmuş olalım. Şurası iki birim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane iki birim var. O zaman burası da on birim. Ee, yüksekliğim kaç birimdi? Yüksekliğim de beş birimdi. Okey. Şekil birin yüzey alanını şöyle bulabilirim. Görünen yüzey alanları çarpı iki formülüyle. Yani bakınız şurası on, şurası on, şurası on, burası on, on, on. iki çarpı iki dört, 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 dört. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane dört var yirmi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane on var altmış. Bu ikisinin toplam cihazı kaç yapar? seksen. O zaman şekil birdeki cismin yüzey alanı seksenin iki katı yüz altmış diyebilirim. Hazır elimizdeymişken ikiyi de bu şekilde bulalım. Bakın şuralara dört demiştik. dört, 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 dört. Evet. Şuralara on demiştik. O zaman ne yapıyor burası? bir, iki, üç, dört, beş tane dört yani yirmi. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane on yani elli. Ne yapar burası? yetmiş. E, o zaman e, çarpı iki diyordum. Görünen yüzey çarpı iki diyordum. O da kaç yapacak? yüz kırk. O zaman bunların e, yüzey alanları farkının pozitif değeri kaç olacak? yüz altmış eksi yüz kırktan yirmi olacak. Geldim üçe. Dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cismin farklı yüzey alanları otuz, otuz beş ve kırk iki birim kare ise bu dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları toplamı nedir diyor. Şimdi dikkat edecek olursanız üç farklı yüzeyden söz etmiş. Kenar uzunluklarını A, B, C diyecek olursam A çarpı B'nin otuz herhangi bir yüzey, A çarpı C'nin otuz beş bir diğer yüzey ve B çarpı C'nin son kalan yüzeyinde kırk iki birim karelik neye alana sahip olduğu bilgisi var. Şimdi ben buradan A, B, C'yi bulacağım. Değerler çok güzel verilmiş ama çok güzel verilmemiş olsaydı şöyle yapacaktım. Bunları taraf tarafa çarpacaktım. Diyecektim ki A kare, B kare, C kare eşittir otuz çarpı otuz beş çarpı kırk iki. otuz dediğim altı kere beş, otuz beş dediğim beş kere yedi, kırk iki dediğim de altı kere yedi. Bakınız altı çarpı altı var burada, yani altının karesi, beş çarpı beş var burada, beşin karesi ve yedinin karesi. Eğer A çarpı B çarpı C'nin karesi bu ise haliyle A B C çarpımı da altı çarpı beş çarpı yedi diyeceğim. Buradan sonra nasıl yürüyeceksin hoca? Şöyle tatlı çocuk. A çarpı B otuz, yani şurası otuz ise otuz burada var. C'yi buradan bulacağım yedi.
C'yi yedi bulduysam şuradan B'yi bulacağım altı. B'yi altı bulduysam şuradan da A'yı bulacağım beş. Güzel. Ama buradaki değerler çok güzel. Yani çarpımı otuz, otuz beş ve kırk iki olan üç sayı bulmam gerekiyor. Buradan zaten beş, altı, yedi olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Göremezsek yapacağımız çözüm bu. Benden ne istiyordu? Bu dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları toplamını. Şimdi güzel kardeşim, dikdörtgenler prizmasında kaç yüzey var herhalde biliyoruzdur değil mi? Şöyle bir dikdörtgen yüzey. Akabinde bunu nasıl devam ettireceğim? İşte bir. Evet şöyle abi dur. Onu şöyle yapalım. Cup cup cup. Tamamlamıyorum şekli. O zaman biz elle çizelim. Şöyle. Güzel. Çok güzel olmadı ama şunu biraz daha aşağı çeksem herhalde daha tatlı olur gibi. Nispeten. Şimdi burada e, bu ayrıtlardan kaçar tane var acaba? Mesela şurası beş birim olsun. Bakınız burası beş. beş olanları bir belirginleştireyim kırmızıyla. Şurası beş. Şurası beş. Şurası ve şu içeride kalan. Yani arka tarafta kalan ama göremediğimiz. Yani o zaman diyorum ki uzunluğu beş birim olan ayrıtlardan dört tane var. E, benzer şekilde altıdan da e, ve yediden de dörder tane var. O zaman bütün ayrıtların uzunlukları toplamı dört çarpı bu ayrıtların her birinin birer tanesinin toplamıdır. Bir başka deyişle dört çarpı on sekiz, yetmiş ikide anlaşırız. Zaten dikdörtgenler prizmasının, kübün vesaire, yani daha doğrusu prizmaların kaç ayrıtı var? Ee, on iki. Gerçi her prizmanın on iki ayrıtı yok. Çünkü mesela e, düzgün altıgen prizma derse ayrıt sayısı o zaman biraz daha farklılaşacak, daha çok artacak. Farklı yüzey köşegen uzunlukları beş, üç kök beş ve kök elli iki olan dikdörtgenler prizması. Şimdi biz eğer kenar uzunluklarını A, B, C diyecek olursak yüzey köşegen uzunlukları da şu olacak. A kare artı B karenin karekökü. Bu beş ise yirmi beş diyeceğim. Benzer şekilde A kare artı C karenin karekökü. E, bu da üç kök beş ise karesini alıp kırk beş diyeceğim. Benzer şekilde ne kaldı son olarak? B kare ve C kare toplamı ki bu da kök elli iki birimlik yüzey köşegeni verecek. O zaman bu toplamda elli iki olmalı. Diyorum ki burada neler yapabiliriz? Aslında buradaki değerler de çok güzel. Yani şurada üç, dört, beşi hemen yerleştirip ondan sonra devam edebiliriz ama farz edelim bu şekilde güzel bir soru yok. Ne yapacağım o zaman abi? Şunu yapacağım. Bunları taraf tarafa topluyorum. iki a kare, iki b kare, iki c kare var. Yani iki parantezinde a'nın, b'nin ve c'nin kareler toplamı var. E ne yapıyor bu tatlı çocuk? E, yetmiş sanırım yüz on iki.
Aynen. yüz on iki. E, o zaman ben bunu ikiye bölecek olursam e, bu toplamın kaç olduğunu söyleyeceğim. elli altı. Güzel. Elimde şöyle bir veri var. B kare artı C kare kaç? elli iki. O zaman bu elli iki ise A kareye ne kalır? dört kalır. Bir yerde işlem hatamız var mı? Olması lazım. Evet. Nerede işlem hatamız var? Şurada. E, yirmi beş, kırk beş topladım kaç yaptı? yetmiş, elli iki daha yüz yirmi iki yapar. Aynen yüz yirmi iki. Yani buraya ne yazacağım? A B eşittir yüz yirmi iki. yüz yirmi ikiyi ikiye böldüğümde parantez içindeki ifadenin toplamın altmış bir olduğunu söyleyeceğim. Yine bir toplam yanlışımız oldu. yirmi beş, kırk beş daha yetmiş, yüz yirmi iki. ikiye bölersem altmış bir. Tamam. Evet, yok, sıkıntı yokmuş. Tamam, okey. Saat sıfır bir otuz yedi, biraz kafa uçmuş abi. E o zaman bu toplam altmış bir ise ve B kare artı C kare elli iki ise haliyle A kareye kaç kalacak? dokuz. Yani A'nın kaç olduğunu söyleyeceğim. üç. A kare dokuz ise ilk eşitlikte yerine yazıp B'yi dört bulacağım. E, ve C'yi de benzer şekilde ikinci eşitlikte A'yı yerine yazıp e, C'yi de altı bulacağım. Bana diyor ki bu bahsi geçen dikdörtgenler prizmasının neyini? Hacmini bul. E o zaman ayrıtı uzunluklarını biliyor muyuz? Evet. Hacmini nasıl buluyordum? Her bir ayrıtının yani üç, dört, altı her bir ayrıtının çarpımı şeklinde. Çarparsak ne olur abi? Bu da gene yetmiş iki olur. Cevabım Balıkesir. Evet, iyi debelendik ama olsun. Sonuçta mutlu son ulaşılmış. Mutlu sona ulaşmış olduk. Küp biçimindeki bir cisimden şekil ikideki gibi karedik prizma çıkarılıyor. Şimdi çıkardığım cisim haliyle eskiden şuradaydı. E o zaman çıkardığım şekil bir karedik prizma ise demek ki buralar dört, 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 dört. O zaman A B, A B uzunluğu dört ise burası da dört. Yani aslında biz bahsi geçen kübün, kübü şöyle tam, tamamlayacak olursam, evet şuralarda dört, dört olacağı için kübün bir kenar uzunluğunun sekiz olduğunu görmem lazım. Kübün bir kenar uzunluğunun sekiz olduğunu nasıl gördük? Aha da şurada abi. Şimdi kübün bir kenar uzunluğu sekiz, tamam, hiçbir sıkıntı yok. Bana diyor ki bu iki cismin yüzey alanları toplamını bul. Şimdi bu cisim eskiden buradayken bu kübün yüzey alanını nasıl buluyordum? altı çarpı bir kenarın yani sekizin karesi. Peki bu cismi buradan kesip çıkararak yüzey alanını azaltmış mı oldum acaba artırmış mı oldum? Dikkat edecek olursan şu üst kısım şurada var. Benzer şekilde tabanım şurada var. Şu yan yüzey şurası, şu yan yüzey burası.
Fakat kübü oyup çıkardığımda iki tane yeni yüzey çıktı karşıma. Nereler? Bir şurası, iki şurası ve bunun tam karşısında da bunun da da gene iki tane benzer yüzeyi var. Yani şu bir numaralı yüzeyin karşısı şurada, iki numaralı yüzeyin karşısı da burada. Ne demek istediğimi ümit ediyorum anlatabilmişimdir. O zaman abi burası dört, burası sekiz mi? O zaman şurası dört çarpı sekiz, burası dört çarpı sekiz, burası da burası da. Yani bu dört çarpı sekizden dört tane daha fazladan çıktı. Burada anlaştıysak yürüyeceğim. Nasıl yürüyeceksin hoca? İşte burası altı çarpı sekizin karesi artı. E, dikkat edecek olursanız şurada on altı var. Onu da iki çarpı sekiz yazarsam yancağızında da bir sekiz. Yani altı çarpı sekizin karesi artı iki çarpı sekizin karesi elde ettik. sekizin karesi ortak parantezine alacak olursam sekiz çarpı sekizin karesi, yani bir başka deyişle sekizin küpü, yani beş yüz on ikiyi elde ederiz. Soru beşi de böylelikle taçlandırmış olduk. Geldim altıya. Bakınız bana bir dikdörtgenler prizması vermiş. Çeşitli uzunlukların birbirine eşit olduğu söyleniyor. C C üssü dört birim. Eğer şurası dört birim ise B C altı birim. Bu soruda aslında şöyle bir sıkıntı var. Şunlar birbirine eşit, şunlar da birbirine eşit gibi gösterilmiş ama öyle olmaması lazım. Yani biz onu nasıl düzeltelim? Mesela şuna bir tık daha atalım, şuna da bir tık atalım. Evet. Sonra cazıma A B uzunluğu da on. Yani aslında şunu yazacağım. Şurası iki, burası iki. Her ne kadar çok ilginç bir yerde de olsa, sıkışacak da olsa şuralara üç, üç yazıyorum. E noktasından F noktasına yüzey üzerinden gidecek bir hareketli. Yani bu karınca olsun. Adetleri zaten karınca yürütmek üç boyutlu cisimlerde. Bunun gideceği en kısa yol. Şimdi güzel kardeşim bu bir üç boyutlu cisim. Evet. Fakat biz karıncaya yol yürüteceğiz. O zaman biz bunu düzlemde yapmalıyız. Yani bu üç boyutlu cismi ne yapacağım? Açacağım. Bana bir açınım lazım. Eğer bu açınımı halledersem işim görülecek. Peki nasıl bir açınım yapacağım? Şöyle diyeceğim ki abi bu A üssü, B üssü, C üssü, D üssü. Üst kapağını yukarıya doğru kaldıralım. Nasıl bir kaldırıştan söz ediyorum? Aha da şöyle. A üssü, D üssü, B üssü, C üssü kapağını şöyle kaldıralım. Yani bu bir kargo kolisi olsun. Kapağını açtık, şöyle düşün. Ve o zaman şu B üssü, C üssü altı birimse şurası altı birim olacak. Burası on birim olacak. Ve gene benzer şekilde burası altı birim olacak. Şimdi bizim F noktamız tam şu orta noktadaydı. Yani benim aslında şurasının üç birim olduğunu söylemem gerekiyor. Şu uzunluk on birim mi? Evet. O zaman şurası da iki birimse haliyle şurası şu tırtıklı yer. Yani şuradan şuraya kaç birimlik bir mesafeden? beş birimlik bir mesafeden söz ediyorum. Ve ben eğer bu yürüyüşü, bu karınca misali yürüyüşü yapacaksam en kısa yolum şudur.
İki nokta arası en kısa yolum budur. Şimdi şurasının dik olduğunu herhalde söylemeye gerek yok. Yani ne yapacaksın? Bir Pisagor yapacaksın. Nasıl bir Pisagor? Kenar uzunlukları, dik kenar uzunlukları beş ve on olan bir dik üçgende hipotenüs arıyoruz. E şimdi buradaki dik kenar uzunlukları beşe on, yani A'ya iki A gibi bir güzellik var mı? Var. E o zaman hipotenüse ne diyorduk? A iki A olan e, dik kenarlara sahip dik üçgende diyorduk ki A iki A A kök beş. O zaman burada Pisagor yazmadan e, bahsi geçen yolun beş kök beş birim olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, paket. Geldim sıradaki soruya. Yukarıdaki şekilde verilen dikdörtgenler prizmasında uzunlukları sana verdim diyor. A B'yi bul bana diyor. Fakat dikkat et, A B yüzey üzerinden gitmemiş. Yani şeklin içinden geçiyorum. Oradan bir delik açtım. Mecnun gibi dağları deldiği gibi biz de bu üç boyutlu cismi deleceğiz. E nasıl başaracağım bunu? Şöyle yapacağım. E şimdi burası altı birimse o zaman diyorum ki şurası da altı birim. Haliyle dört birimse şurası da dört birim. Ve burası on ise şurasına da sekiz kalacak. Süper. O zaman bahsi geçen bu A B uzunluğunu bulmak için yapmam gereken şey aslında şudur. Bakınız şu uzunluğu bulmak ve bu uzunlukla bu altının birbirine dik olduğunu söylemek. Yani aslında ben bu A B uzunluğunu x diyecek olursam tek hamlede şunu yapmam lazım. Demem lazım ki x'in karesi eşittir sekizin karesi artı dördün karesi artı altının karesi. Şu sekiz ile dört arasında doksan derecelik bir açı var. Her ne kadar pers- perspektif icabı o çok öyle görünmüyor olsa da e, çünkü bu cisim bir dikdörtgenler prizması ise alt zemini de bir dikdörtgendir. O zaman buradan ne elde ediyoruz? E, sekizin karesi ile altının karesini topladığımda onun karesini yani yüz elde edeceğim. dördün karesi de on altı. O zaman burası yüz on altı olur. yüz on altı çok tatlı değil belki ama dört çarpı yirmi dokuz şeklinde yazabilirim. O zaman x kare dört çarpı yirmi dokuz ise haliyle x'in de kaç olduğunu söyleyeceğim. iki kök yirmi dokuz. Böyle bir şıkkım var mı? Evet. Çok keyifli mi? Değil. Yani değer çok tatlı çıkmadı ama yapacak bir şey yok. Yani her değer tatlı çıksa o zaman tatlı olanın kıymeti olmayacak. Geldim sekize. altı tane eş küp ile oluşturduğum şekil birdeki A B uzunluğu iki kök yirmi altı ise şekil ikideki cismin yüzey alanı ne olur diyor. Şimdi güzel kardeşim şu uzunluk A birim, şu uzunluk A birim, şu uzunluk A birim olsun. Ve ben bu şekli şöyle tamamlamaya çalışayım. Yani şunu uzatıyorum. Çok tatlı olmadı. Bir daha deneyeceğim. Şunu şöyle uzatıyorum. Şunu da şöyle uzatıyorum.
Evet. O zaman haliyle şurası da A birim olacak ve şurası dört A birim olacak. Şu soruda yaptığım atraksiyonun, yani x kareyi bulurken nerede o? Şurada. Yaptığım atraksiyonun aynısını yapacağım. Yani diyeceğim ki A B uzunluğunun karesi A'nın karesi artı üç A'nın karesi artı dört A'nın karesi diyeceğim. Eşittir iki kök yirmi altının karesi birader. Okey. E burası ne yapacak? Zaten üç, dört, beş yani yirmi beş A kare. Bir tane A kare daha var. yirmi altı A kare. Karşı tarafın karesini alırsam dört çarpı yirmi altı olur. Culup culup birbirini götürdü. A'nın karesinin dört olduğunu söylüyorum. Süper. Harika. A'nın iki olduğu zaten çok nettir. Ondan oynaşmayacağım artık. Şekil ikideki cismin yüzey alanı benden istenmişti. Şimdi ben şuna A dedim. Haliyle şuraya iki A dedim. Haliyle şuraya da üç A demiş olmam gerekecek. O zaman ben bu cismin yüzey alanını nasıl bulacağım? A'ların yerine değerlerini yazacak olursam, yani şurası iki birim, şurası dört birim, şurası da altı birim. O zaman ne yapacağım? Dikdörtgenler prizmasının, çünkü şekil iki bir dikdörtgenler prizmasıdır. Yüzey alanını bulacağım. iki çarpı iki tane kenar altı çarpı iki, diğer ikili altı çarpı dört ve son olarak diğer ikili iki çarpı dört. Ne yapar bu birader? on iki, yirmi dört ve sekiz, yani iki çarpı kırk dört mü? O zaman seksen sekiz. Evet, bence anlaşmışızdır. İşlem hatamız yoktur umarım. Evet, dokuz ve son soru, yani testimizin son sorusu. İki farklı yüzeyi üzerinde zemine konulan eş kare prizma. Şimdi bu bir eş kare prizma ise ben şuna A diyecek olursam şuna da A, şuna da A demem gerekir. Şimdi yükseklik farkı sekiz ise demek ki şu kenar uzunluğu A artı sekiz. Müthiş. Bir adet prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı. Şimdi her bir ayrıttan dörder tane var. O zaman dört parantezinde bir A, iki A ve A artı sekiz. Yani her bir ayrıtı derken bir, iki ve üç dedim. Bunların her birinden dörder tane var. Şimdi bunun elli altı olduğu söyleniyor. elli altıyı dörde bölersem on dört olmalı. Yani üç A artı sekiz eşittir on dört ise A'yı kaç bulurum? iki. Müthiş. Şimdi benden hacim isteniyor. O zaman şöyle bir şey söz konusuymuş. Abi burası iki, burası iki, burası on. Hacmi nasıl buluyorum? Ee, üç farklı ayrıt uzunluklarını çarparak. Yani en, boy, yükseklik gibi bir şekilde düşünebiliriz. E, o zaman hacmi nasıl buluyorum abi? iki çarpı iki çarpı on lak lak, yani kaç yapar? kırk yapar. Süper. Evet, birinci testi böylelikle tamamlamış olduk. Şimdi ikinci test, e, gelecek az sonra, kısmetse bunu çekersem. O zaman bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışın, sağlıcakla kalın.